Evet arkadaşlar, Zengin Borsacı Bülent Yiğitoğlu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Çağdaş Cam Sanayi'nin halka arzı ile ilgili e, bilgiler vereceğim. Çağdaş Cam Sanayi arkadaşlar, B I S kodu Ceyhan, Giresun, Ceyhan, Adana, Mersin, C G Cam diye geçiyor. on bir on iki Aralık iki bin yirmi dört saat on otuz ile on üç arasında yirmi T L'den ve eşit dağıtım yöntemiyle dağıtım yapılıp satılacak. kırk iki milyon tane lotun otuz bir milyon tanesinin geliri şirkete, on bir milyon tanesi de patronun cebine girecek arkadaşlar. Halka arzdan gelen paranın yüzde otuz ile otuz beşi bina inşaat yapımında, yüzde on iki ile on altısı ekipmanda, yüzde on ile on beşi G E S yatırımında, yüzde bir ile üçü dijital dönüşümde ve yüzde otuz altı ile kırk iki işletme sermayesinde kullanılacak. Bu işletme sermayesi dediğine bakmayın, büyük ihtimalle borçlarını ödeyecektir yani bu şirket. iki bin yirmi iki yılında altı yüz otuz milyon T L, iki bin yirmi üçte beş yüz beş milyon T L ve iki bin yirmi dördün dokuzuncu ayına, e, yani üçüncü çeyreğinde de dört, dört yüz yirmi iki milyon T L karı varmış arkadaşlar. Halka açıklık oranı yüzde yirmi beş. Şirket hisselerinin yüzde yirmi beşini halka açıyorlarmış ve yüzde yirmi yedi nokta sekiz iskontolu hali yirmi T L'den, hisse başı yirmi T L'den satışa çıkacakmış arkadaşlar. Katılım endeksine uygun bir şirket olup T bir, T ikiye uygun bir hisse senedidir. Yani katılım endeksi demek İslami hassasiyeti olan insanların alabileceği, T bir, T iki de yani bir herhangi bir hissenizi satıp anında saniyesinde bu şirket hisselerinin halka arzına katılabilirsiniz demek arkadaşlar. Çağdaş Cam Manisa O S B'de, Aydın Kuyucak O S B'de ve Nazilli O S B'de fabrikaları varmış. üç yüz elli çalışanı olup hem ithalat hem de ihracat yapıyormuş bu şirket. Ee, ev ve ticari beyaz eşya grubu camları, yiyecek içecek e, dolabı camları, ondan sonra enerji camları ve sera camları üretimi yapıyormuş arkadaşlar. Eğer bu şirketin halka arzına üç yüz bin kişi başvurursa yüz kırk lot iki milyon iki bin sekiz yüz T L. bir nokta bir milyon başvurursa otuz sekiz lot bin iki yüz T L. iki nokta üç milyon başvurursa on sekiz lot üç yüz altmış T L'ye tekabül geliyor arkadaşlar.
yüzde kırkı Ömer Seyfettin Pirinç'e ait bu şirketin. yüzde kırkı. yüzde yirmisi Serdar Raşit Pirinç'e, yüzde yirmisi Betül Pirinç'e, yüzde yirmisi Raşit Pirinç'e. Yani bu bir aile şirketi demek ki arkadaşlar. Şimdi ben bu şirkete otuz sekiz lot ile yani bin iki yüz T L ile katılacağım ama Şişecam gibi bir tekel varken ee, rekabet edemeyeceğini düşünüyorum. Aynı zamanda yüzde otuz altı ve yüzde kırk iki arasında gelen gelirin borç ödeyecek olması geleceğinin pek parlak olmadığını göstergesi benim açımdan. Ama beşte sekiz tavandan sonra karımı alıp çıkabilirim arkadaşlar. Burada arkadaşlar bilmeniz gereken şey şu. Benim bu bilgilerimden yola çıkarak hareket etmeyin. Hisseyi alın veyahut da almamazlık yapmayın. Herkes kendi aklını kullansın arkadaşlar. Ee, borsada şimdilik bazı spesifik hisselerin çıkması sebebiyle borsa yukarı çıkıyor ama her hisse dediğim gibi çıkmıyor arkadaşlar. Dolayısıyla her hissenin bir vakti zamanı var. İnşallah bu sizin elinizdeki olan hisselerde çıkış sürecine başlayacak. Çünkü Türkiye'nin C D S primi e, uzun bir aradan sonra iki yüz elli puanın altına düştü. Dikkat ederseniz dolar olarak kimse artık dolar almıyor. Ee, Türkiye'nin dış politikada kredi derecelendirme kuruluşunun e, pozitif açıklamaları var. Bundan sonra bu derecelendirme kuruluşları olumlu e, şeyler yapacak. E, ne derler ona? Olumlu bildirimler yapacak. Onun için borsanın yukarı olduğunun bunlar birçok şey göstergesi arkadaşlar. E, az kaldı. İstenilen hedeflere benim e, tahminim bir, bir buçuk ay içerisinde borsanın yavaş yavaş yukarı seyri, rally seyrine gireceğini düşünüyorum. Özellikle faizlerin inmeye başlamasıyla birlikte yavaş yavaş e, borsaya da e, büyük bir giriş olacak. O zaman hisse senetleriniz, hepinizin hisse senetleri değer kazanacak ve inşallah daha iyi e, olacağız. E, daha iyi karlar e, alacağız. İnşallah hepimiz mutlu olacağız arkadaşlar. Moralinizi bozmak yok. Her şeyin sonu sabır. Sabreden bu borsada kazanır arkadaşlar. Her zaman ne deniyor? Borsa sabırsızların sabırlılara para kazandırdığı bir mecradır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.